Tamam. Şu andan sonra kayıttayız çocuklar. Kendinizi tanıtın ama kamerasını açmanızı rica ediyorum. Herkesten kameralarımızı açalım. Çağatay'ın kapalı, Erdoğan'ın kapalı, Hasibe Haber'inki kapalı. Açalım. Bu amaç bu yayından diğer arkadaşlarımızı görebilmek. Onlar bize bu özeni gösterdikleri için biz şu an onları görüyoruz. Burada 83-89'la başlayan bir arkadaşımız var. Tanıyabilir miyiz sizi? İsim de yazmıyor çünkü. 83-89 ile başlayan kullanıcı arkadaşım. Hızlı bir şekilde sizi bekliyoruz. Arkadaşlar kameraları açmazsak bu yayın çok da amacına ulaşmamış olur. Öyle değil mi? Bak şurada birbirinizi görüyorsunuz. Aynı yaş gruplarında olanlar var. Aynı şehirde olanlar var. Sultan'ı da tanıyalım. Tanışmadık. Mesela burada hiç ses vermeyen 83 ile başlayan arkadaşımızı ben gruptan çıkarıyorum. Eğer kendisini tanıtırsa, aa rica ederim. Ya biraz zaman ayırsaydı ya. Bir şey olmazdı bir 40 dakikadan. İnanın keyif alırdı çocuğunuz. Bir arkadaş kızı ders çalışacakmış söylüyor da. Arkadaşlar çocukların buna da ihtiyaçları var. Özge Eğit ve Melisa Serbest, kameraları açıp kendimizi bir tanıtalım. Yarışmaya başlayacağız. Sizi bekliyoruz. Hadi bakalım. Melisacığım hoş geldin.
Hocam ben de tanıtmadım.
Hoş buldum.
Kaç yaş, nereden, ne kadarlık tanı?
18 yaşındayım. 4 ay önce tanı aldım. Trabzon'dayım.
Maşallah. Hoş geldin aramıza Melisacığım.
Hoş buldum.
Özgeciğim seni de tanıyalım. Özge Eğin. Annesinin adı da olabilir. Hemen çocuklar bakın zamanımız geçiyor. Çok güzel şeyler yapacağız. Keyifli, eğlenceli. Evet, bekliyoruz Özgeciğim. 83 ile başlayan katılımcımızı çıkartıyorum. 83, hiçbir iletişim kuramadık çünkü. Tamam. Şimdi arkadaşlar Özgeciğim sen de kameranı aç. Herkesin kamerası. Leyla Merve'nin kamerası kapalı. Yiğit geldi. Özgeciğim hemen tanıt kendini. Kaç yaş, nereden? Sesin gelmiyor. Sanıyorum kapalı sesin.
Özgeciğim sesini alamıyoruz. Sesin açık aslında.
Diyorum.
Ha, yüksek sesle konuşun ki biraz sonra cevap vereceksiniz sorulara.
Hocam 11 yaşındayım.
Evet.
Karatay, Konya.
Karatay, Konya. Aa, Karatay. Eşim oradaydı. Şehir hastanesinde çalışıyordu. Geçen yıl oralardaydı. Özge Eğil. Peki Yiğit var.
Evet.
Yiğit'i de hemen tanıyalım Yiğit'i de. Yiğit'ciğim tanıtır mısın kendini? Bir de kameranı açar mısın? Rica etsem. Bütün arkadaşların açtılar. Hadi bakalım. Evet çocuklar, yarışmaya başlayacağız. Kamerasını açmayan arkadaşlarımızı dahil edemiyorum. Çıkartıyorum. Çünkü kim olduğunu bilmiyoruz. Hepiniz birbirinize şeyiniz oldu burada. Güzel bir birliktelik oldu. Bakalım var mı kamerası kapalı? Herkesin kamerası açık. Şimdi yarışmayı dediğim gibi sizi iki takıma ayıracağız çocuklar. Yaklaşık 16 kişi 16 kişi gibi olacak bu. Birinci takıma seçtiklerimiz direkt şey yapsınlar. O isim yerine bir yazsınlar. Yazabilir misiniz? İsim yerine. Bakın ben kendi ismimi değiştiriyorum buradan.
Hangi grup olduğunu söyleyeyim.
Bir dakika.
Seyda abla, isimleri sen de değiştirebiliyorsun.
Hocam peki nasıl değiştiriliyor?
Çocuklar nasıl yapılıyordu? Çok iyi bilen birisi hemen söylesin.
Ben.
Telefondan girenler.
Nokta katılımcılara giriyorsun.
Katılımcılara giriyorsunuz, sonra isminizin şeyine tıklıyorsunuz, yeniden adlandıra basıyorsunuz, oraya bir yazıyorsunuz.
İsminizi.
Heh. Telefondan girenler katılımcılara tıklıyorsunuz. Yeniden adlandır geliyormuş.
Meze bunu sana
Oraya bir ya da iki, hangi takımdaysanız onu yazın.
bak diyor büyük fotoğrafı tamam mı?
Mesela şöyle yazın. Şöyle yazın. Merve 1.
Hocam ben yazdım.
Ha?
Onu bir de misin?
Ha?
Hadi
Bir yazın, yanına adınızı da yazın.
Hocam ben
Ama hemen bir yazmayın. Şimdi takımlarınız belli olmadı.
belli olsun ondan sonra.
Kızlar not alıyor muyuz İlknur'la Selime?
Evet. Evet.
Birinci takımı İlknur yaz.
Seyda abla kaç takım hocam?
Birinci takımı.
Tamam, ben yazıyorum biri.
Hemen Derya Gazneli diye bir arkadaş gelmiş. O da kendini tanıtsın hemen. Hemen arkadaşlar kamerayı açıyoruz, kendimizi tanıtıyoruz. Hadi bakalım. Tahir Güngör gelmiş. Hemen kameraları açıp kendimizi tanıtıyoruz. Yarışma başlayacak.
O nedir?
Tahir Güngör buyurun.
Kim dedi?
Kaç yaşındayız? Nereden katılıyoruz? Ne kadarlık tanıyız? Hadi bakalım.
Kaç saniye?
Evet.
Anne!
Kaç yaş?
Anne!
Nerede? Menesa, anneni duyuyor, biz de duyuyoruz seni. Derya Gazneli, açar mısınız kamerayı da?
Evet, bekliyorum arkadaşlar. Yarışmaya tam başlayacaktık. Sizler de dahil olun istiyorum. Cevap alamadıklarımı da tekrar çıkarıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Kameralarımız açık ve şey yapıyoruz, yarışmaya başlıyoruz. Ha, Derya Gazneli hani nerede?
Merhaba hocam, Şeyda Hanım.
Merhabalar. Kızınız ya da oğlunuz görebilir miyiz?
Tabii hemen. Şimdi
Tamam. Biz onları görelim, tanıyalım istiyoruz çünkü.
Kusura bakmayın, hazırlanmam uzun sürdü.
Ya olsun olsun, ev hali. Hemen adı, soyadı, kaç yaşında olduğu, ne kadar yıllık tanı oldu. Hemen.
Elif Nisa Gazneli 12 yaşında. 2 ay, 2 aya yakın yeni tanı sayılır.
Evet. Tamam. Hep çocuklarımız kendileri cevap versinler inşallah. Şimdi Elif, Çiğdem, Sena.
Tamam.
Yeni gelen arkadaşlar. Yarışmamız başlıyor. Ödüllü bir yarışma. Hemen kameraları açıyoruz. Kamerası kapalı olanı yarışmadan çıkartıyoruz. Hemen kendinizi tanıtın. Kaç yaşındasınız? Kaç yıllık tanısınız? Hangi şehir? Elif ve Çiğdem. Bekliyorum sizi. Kameraları açıp hemen kendimizi tanıtalım. Çiğdem, çocuğumuz var mı Çiğdem Hanım yanımızda? Ses gelmedi.
Bir saniye, kamerayı açamıyorum kızım. Ha, açtım tamam.
Tamam. Hemen kendimizi tanıtalım. Hemen. Bu kadar yaştayım, bu kadar yıllık tanıyım.
Evet.
Nereden katılıyorum? Hadi bakalım.
Evet, sen anlat.
Evet.
Adını söyleyeceksin. Nereden katıldığınızı İstanbul'dan.
Evet. Elifciğim, ha nereden katılıyorsun? Ben sorayım. Sesin gelmiyor biraz.
İstanbul.
Nereden?
Ne? İstanbul'dan katıldığınızı söyle.
Tamam. O zaman bir sonraki soruya geçiyorum. Çiğdem, Kudret, Nur ve Sena kameralarımızı açıyoruz. Kamera kapalı olursa katılımcı olamazsınız. Esra Zeytun tanıtsın kendini. Nereden, kaç yaşında, ne kadar yıllık? Esra'cığım, hadi arkadaşlar. Kim yeni geldiyse kendini tanıtsın hemen. Tamam mı?
Benim adım Nur.
Kudret, evet, harikasın. Nereden?
Vanlıyım.
Van'dan. Ya Van'dan ne kadar çok katılımcımız var maşallah. Kaç yaşındasın, kaç yıllık tanısın Nurcum?
Evet. 16 yaşındayım.
Maşallah. Ne kadar oldu tanı alalı?
1.
Bir yıl. Peki, burada başka kim var yeni gelen? Hemen kendini tanısın. Yarışma başlayacak. Esra'cığım senden cevap alamadım. Esra Zeytun, Cevahir ve Çiğdem var. Bir de tanışmadığımız.
Cevahir ve Çiğdem, sizin de kameranızı açmanızı rica ediyorum. Kaydı bir durdurayım ben.